Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynuyoruz arkadaşlar. Hemen maçımıza girelim. Yayın yetenek avcısı sonuçları. Tamam, böyle kalsın. Geç. Bas küresel mücadele grup maçı. Mücadele kupası. Arkadaşlar bu maçı kazanmalıyız. Zohore aldım, yeni oyuncu. Da Silva attı. Zohore. Zohore attı. Modric. Modric attı. Zonzi. Zonzi attı. Nadzez topu kesti. Zonzi geri aldı. Modric. Modric kara kes. Şut. Son anda dışarı out'a gitti top. Kaleci Olsen kullanıyor. Mont aldı. Zohore, Modric geri aldı topu. Modric gidiyor. Modric gidiyor. Modric hiç durdurulamıyor. Ama durdurdular ve gol. Kırmızı kart yedi Godin. Modric, buradan güzel bir gol atmalısın. Modric, hadi bismillah. Modric at. Direğe çarptı. Top direğe çarptı. Modric attı, direğe çarptı. Simeone, Simeone, Simeone aldı topu. Aldık. Escoy aldı yine Simeone. Ferrari. Nat, Nandez aldım. Zohore. Zohore Modric attı. Modric koşuyor. Koşuyor Modric. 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 Şut. Son anda kaleci orta açtı. Modric bu sefer yine direkt. Bu sefer dışarı, out. Zonzi out attı. Olsen out kullanıyor. Al, uzun bir top değil. Zore aldı. Dumic pasını attı. Modric. Modric olmadı. Olsen aldı topu. Olsen Nandez aldı. Pereiro aldı. Dumic topu aldı mı? Dumic aldı topu. Dum, Dumic, Dumic pasını attı. Zohore Modric'e attı. Modric, Eskoy olmadı. Eskoy almaya çalış. Ferreira, Nandez, Nandez'ten almak lazım.
Dumic aldı. Mont pasını attı. Zore. Zore ama Modric'e verirken offside. Klavan atıyor. S'ye aldı topu. Zonzi attı. Zonzi attı. Zohore. Zore. Zore'den koşu var. Zore durdurulamıyor. Zore pasını attı. Modric beleşçilik yapıp golünü attı. Luka Modric. kırk dördüncü dakika. İlk yarının son dakikaları. Zore ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda karşı takım başlıyor. Zonzi aldı topu. Hemen şey hata yaptılar. Mont'tan şık hareket. Mont, Mont, Mont attı Zore. Zore Zonzi attı. Zonzi offside yerine geldi ve offside. Karşı takı karşı takım offside kullanıyor. Olsen attı. Uzun bir top. Zore, Zore pasını attı. Modric. Modric pasını atacakken olmadı. Nainggolan attı. Simeone aldı. Çalım attı Zonzi'ye. Zonzi aldı. Zonzi'yi alamadı. Klavan'dan aldı S'ye. S'ye Zore'ye gitti. Zore Zore Modric. Modric almaya çalışıyor. Olmadı. Nainggolan aldı Dumic. Dumic Zore'ye verdi. Zore. Olmadı. Tore. Aldık topu. Modric attı. Zonzi attı. Zohore attı. Mont'tan koşu var. Yine şık hareket yapmaya çalışıyor. Hmm, attı Dumic. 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 Olmadı. Dışarıya mı çıkacak o top? Hayır. Açtı ortayı. Vur. Gol. Mükemmel bir voley golü. Zohore'den mükemmel bir asisti yapan Modric. Mükemmel bir voley golü. Zore'den geldi. Zore. Değişiklik hakkımız doldu mu? Hocam dolmuş. Koşuyor Zore ama Zore alamayacak o topu. Klavan aldı. Klavan gidiyor. Pasını attı. Giotore. Simeone. Defans arkasına attılar ama Seye koştu son anda. Seye attı Zonzi'ye. Zonzi, Zore. Zore, Modric, Modric, Zore, Zore, Mont. Mont, Mont, Mont. Hop. Pazara gitti. Modric şut. Son anda dışarı out. Zonzi. Değişiklik hakkımız dolmamış. Ama şimdi dolmuş olabilir. Şimdi değiş değişiklikleri, değişikliklerimizi yapalım. Şimdi kime alsak? Ee, Winner'i alalım. R B'ye.
Şuraya alalım. Son kullanma kullanma hakkımız doldu arka hocam. Hayır, yapamadı Modric şık hareketi ama Modric alıyordu. Alamadı. Hadi Zore. Zore alır, alır almaz faul yaptı ve Nandez kullandı. doksan artı üçteyiz. Dumic pasını attı. Zore, Zore, Zore. Zore koşuyor. Zore. iki, üçüncü gol gelsin. Zore koşuyor. Zore, Zore. Üçüncü gol de geldi Zore'den. Zore. İki gol. İki gol Zore'den geldi. Bir gol Modric. Ve maç üç sıfır bitti. Maçın adamı Modric. Ve arkadaşlar böyle daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Bye bye. yirmi like gelsin bu videoya. Bye bye.